Niye büyük çektin ya?
İyi.
İyi.
İyi olur.
Aman Allah'ım. Ah. Hangisi seni açar?
Oh.
Bu mu?
Ben de ondan kurtulamam öyle şaka herkes giyer.
Tamam ne istiyorsun?
Abi gıdıklama.
İki, bir, sıfır. Dur, Bağlanacak öyle olmaz. Ay bağlanacak. Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Küçük, orta, büyük. Ama çok büyük cezalar var. Eğer ki yapmazlarsa, yemezlerse, içmezlerse ben bana düşerse erkek şeyi bıyık çizilecek. Ama bunlar kabul etmezse eşarp takacağız.
Anne, anne, anne. Şu anne, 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 anne.
Eşarbına yan bağlama, eşarbına ne?
Şunu versene.
Yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama.
Şunu versene.
Bir de bir daha yok derlerse ruj.
Bunu koy abi bunu koy.
Bir daha yok derlerse
Hı?
Dur abim bekle.
gıdı gıdı yapacağız. Üç boyutlu.
Yürü git abi.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
Ben.
Şimdi burada kağıtlarımız var. Çekeceğiz. Karıştırıyorum bak tersten. Bakalım. Evet hangisini alıyorsunuz hadi.
Ben de.
Ben- Dur tamam ha. Yiğit benimkini çekti. Ay büyük.
Ha ha.
Oh my god.
Ha ha.
Oh my god.
Ya ben de.
Orta.
Oh my god. Senin orta.
Orta.
O da küçük.
Böyle. Bak.
Tamam nar eşkisini doldur.
Bu ne lan?
Hatay'dan geldi hatta gerçek.
Bırak onu.
Hakiki.
İçeyim mi?
Bekle içeyim.
Ee, neydi şalgam ay unutuyorum da.
Bu ne lan?
Aha.
Şalgam.
Ufak tabak gel.
Gördüğünüz gibi. Ah kokusu. Allah'ım.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet için. Onu ver, onu ver.
Acı mı?
O benim mi o?
Bilmiyorum daha tadına hiç bakmadım bakacağım.
Hadi bir.
Ben de ben de içmedim hiç. Hadi.
Hadi.
İyi.
İyi. Hadi senin ufak Allah'tan bir iç bakayım bir.
Sen işte
Hadi ben içeceğim.
Ben içeyim, ben içeyim.
Sen sen seven sen seven.
Sıkıntı yok.
Dur lan.
Oo helal olsun. Ay.
Be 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 be. Ay be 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 be.
Ya ben ya ben istiyorum.
Tamam. Yiğit'e ver. Çok tatlı Yiğit iç. İyi olur.
Aman Allah'ım. Ah.
Ey.
Ay.
Çok iyi.
Ha bitir bitir.
Evet.
Allah'tan ben Yiğit'le beraber devam ediyorum ya.
Evet. İkinci etaba geçiyoruz.
Oh yanmadık.
Hadi.
Ya çok iyi ya bu.
Oy oy oy.
İkinci etapta ne var?
İkinci etapta da limon suyu.
Limon.
Ye.
Dur olmaz öyle. Şu yerde çevireceğiz.
Anne.
Böyle zevki çıkmaz ki bunun.
Evet seçin. Hadi.
Tamam onları aldınız. Bu da bana.
Bu büyük herhalde.
İnşallah büyük gelmez.
Orta.
Orta.
Orta. Orta. Orta ta ta ay küçük. Ne şanslısın. Oh my god.
O değil. Limon suyu.
Limon suyu o.
Limon suyu dedik ama. Limon suyu hayır canım niye cıvıtıyorsun?
Ee, Evet limon suyu dedik. Evet.
Ee, büyük geldi ya bana anne şey yapacak bana.
Kameranın önünden kaçır şöyle yandan.
Ama iyi bir şeye benziyor.
Bu ne? Büyüğü getir. Büyük kime düştü?
Öf çok kötü koktu.
Büyük <laughs> Resul'a düştü.
Şey,
O olmaz daha koy.
Bana ver bana.
Ama ya şimdi çok şey yapar.
Büyüğün ne anlamı kaldı?
Tamam da onu içemez ki yani.
O ama olmaz. Cezayını kim kabul edecek o zaman?
Tamam şöyle yapalım. Şu orta.
Bana ver bana.
Şu da küçük.
Bana. Bana da ver.
Biz ortaydı.
Ya bana.
Benimki küçük benimki.
Bana.
Ay.
Ama şu o çok olmuş.
Bana.
Hayır ne çok ya küçük bardakta.
Yani.
Tamam al. Ha, benim yerime iç hadi. Haydi başlıyoruz. Haydi bakalım için.
Ay.
Ne?
Ah. Hadi.
şey işi.
Nasıl Yiğit?
Ah.
İçeceğim ya benim yerime iç hadi anne.
Eh.
İç yok tamam ben içeyim.
Ah.
Ah.
Hadi Resul Efendi. Brr. Ay midem benim midem.
Ya çok eski bu ya.
Ah.
Ne de eski?
Hmm. ah.
Bu sefer ben artık karıştıracağım öyle olmaz.
Büyük eski.
Tamam böyle.
Oo.
Ya ikiniz de yaptınız.
Büyük eski.
Ba- Ben bak bakmıyorum bile.
Oo.
Ee şimdi üçüncü, son üçüncü son hadi.
Çok eski.
Üçüncü son değil daha.
Oo.
Evet karıştırdım.
Çok eski. Oo.
Şimdi de ne var? Nar eşkisi var.
Ya ben içeyim ya.
Nar eskisi de içilmez ki şimdi sen.
Hadi cezayı almanız lazım. Hadi çekin.
Bana. Bak.
Tamam bu benim kalan.
Tamam. Bu bizim.
O.
İyi orta.
Ah küçük.
Aha. Aha bir küçük dedi.
Büyük.
Bak bir de küçük dedi.
Evet annem bize.
Ben, ben onu içmem. Ben içmem içmem.
Ha tamam cezasını kabul ediyor arkadaşlar.
İçmem ben.
Hangi rengi tercih ediyorsun?
Bak bak.
Ne olacak?
Bak anne bak bak.
Bağlayacağım başını.
Niye?
Anne bak anne.
Ceza hangisini kabul ediyorsun?
Anne bak. Anne. Anne. Anne.
Hı.
Bu ne?
Orta dur. Hadi hangi renk? Hangisi seni açar?
Bu.
Bu mu?
Ben bu, ben bunların hiçbirinden hepsini içerim ben.
Sen bir dakika siz niye içmiyorsunuz?
Biz içeceğiz ha dur.
Ben, ben hepsini içerim. Ben ben, ben her şeyi içerim.
Ceza sen direkt kabul ettiğin için.
Tamam doldurayım.
Dur bir bak.
Tamam.
Dur ama dur.
Tamam böyle iyi tamam.
Hayır bağlayacağız.
Allah Allah.
Öyle.
Neyini bağlı yok ya?
Eşya, eşarp öyle mi bağlanıyor?
Oğlum.
Değil mi arkadaşlar?
Bana ben istiyorum.
Durun. Dur bir.
Vallahi şimdi getir.
Ha tamam.
Bu kimindi?
O senin dur ona koyma.
Yok küçük bu. Benim küçük değil ki.
Küçük para verme.
Büyük ben kabul ettim.
Ha küçük
Ya bana.
Küçüğü
tamam oğlum bizim
Bana.
oldu.
Dur dur dolduracağız daha.
de orta.
Ya bana ya.
Tamam buna ha tamam dolduruyor ha.
Böyle. Bu ne?
Nar eşkisi.
Aa!
Hadi.
Tamam hadi. Ne yaptın?
Gözüne yumruk attı.
Allah Allah hadi.
Hadi için.
Bu ne?
Nar eşkisi.
Nar eşkisi hadi iç.
Bebeğin midesini bozacağınız ya.
Bir şey olmaz.
İç iç zaten Resul iç hadi.
Hadi.
İçmezsen sana da bağlayacağım.
Yok ben içerim sıkıntı yok yani gerçekten.
Sen niye bir kabul etmesen de onu ta, ta, ta.
Oy. Hayır çıkartma yok.
Yeter ama tamam.
Hayır bitene kadar. Çıkartma yok. İçtin mi?
Bu ne yok?
İyice yala yala öyle yok öyle yok. Kabul etmiyorsan deşat bağlı yok.
Bu tadı kötü ya.
Hadi tadı kötü biliyorum.
Hadi hadi iç iç.
Aman Allah'ım.
Sen bence şeyi giy. Yok o zaman o, o hafif o.
İçemeyeceğim.
Yok tamam benim cezam bitti.
Hayır, hayır bitmez. Vallahi kusura bakma.
Sen, sen de ondan kurtulamam öyle şapkayı herkes giyer.
Tamam ne istiyorsun?
Abi gıdıklama. Yok yok.
Gıdıklama sırtımda taşıyacağım seni.
Yok.
Ha? Avradım olarak sırtımda taşıyacağım seni. Evet. Sırtımda taşıyacağım onu. Tamam. Potelimi takayım ben onu sırtımda taşıyacağım.
Tamam tak hadi taşı.
Beni geçen taşıyamadı. Ha şimdi mi?
Taşı hadi. Evet.
Çıkartmıyorsun onu.
Tamam bitti bitti.
Bitene kadar hayır daha bitmedi. Bitmedi aşkım. Dur dur tamam.
Allah Allah hadi ya. Yok taş- taşıma yok taşıma yok.
Onu koy onu onu. Dur ha yiyeceğiz
Gıdık abi gıdık yok yok yok.
Yok.
Yok yok gıdık.
bekle bekle tamam mı?
Gıdık gıdık.
Ne oldu lan?
Dur, atla sırtıma.
O beni sıçtı herhalde bir şey oldu buna.
Öyle olmaz öyle olmaz.
Dur en son.
Sen gıdık.
Ne oldu lan?
Ee, bir şunu çekelim de tamam gel.
Tamam bitti.
Tamam çıkartmıyorsun.
Ha.
Tamam ceza bitti.
Çıkart bitmedi.
E ne başka ya? Tamam bu ceza başka oyun oynamıyor mu?
Var dur var ama mıcıltıyor arkadaşlar değil mi?
Hayır bir dakika ben başka oyun oynamayacağız mı şimdi?
Şimdi yiyeceğim.
Tamam bunu.
O devam ediyor.
Ha, tamam iyi devam edelim. Böyle mi devam edeceğiz canım?
Aha ya.
Evet.
O bitti ceza bitti.
Anne.
Bitmedi ya.
Şimdi devam ediyoruz.
Aha lan aha orada duruyor.
Evet başka bir şey
Hayır
Bak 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 bak
etaba.
şimdi dur.
hepsi orada.
Başka etaba.
Bak gördün mü?
Devam ediyor ya.
Ama bitti. Başka oyun oynayacağımız için bitti. Taktık bitti.
Hayır bitmedi. Birazdan senin sırtında taşırken onu takacağız.
Yap.
Öyle bir anlam yok yani kusura bakmayın.
Ne bu şimdi?
Bu da salatalık.
Aha.
Ben büyük gelsin salatalıklara.
Evet hadi.
Ha, büyük geldi.
Sen?
Orta. Orta geldi.
Küçük.
Küçüğü yesem ya.
Ah, bu. Ha. Buyurun. Ben bir tane salatalık için şey yapıyordum. Büyük büyük o bitecek.
Tamam büyük yiyeceğim. Ezgiciğim tuz getirir misin? Başka türlü yenmez.
Şunu, şunu da boşalt.
Onu bırak hadi. Tuz getir. Tuz getirin. Ben gideceğim bir evde.
Buz mu?
Adam beni bilir.
Tamam.
Tuz getirin.
Anne bir ben tuz mu?
Bunun yanında bir de poğaça yiyebilir miyim?
Hmm.
Hadi.
Sakin lan.
Evet. Ben severim.
Şarkı.
Tamam.
Böyle.
Bak bebe.
Hmm. Hmm, yapma.
Yiğit bana yardım eder misin?
Hmm.
Ee, yandı.
Hayır bu benimle ortak hayır.
Evet.
Ama seviyor ya.
Yok.
Seviyor ya.
Evet hayır. Ve dakika 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 Yine kaybettim.
İstiyorum.
Niye?
O saniyesi var öyle olmaz.
Öyle.
Zaten herkes bitirebilir.
Saniyesi var.
Ama hayır siz de yemediniz.
Kaybetti.
Bak Yiğit hala yiyor.
Ben yedim.
O da yiyemedi.
Aa bu da mı? Sen ne zaman bitti bakacağım.
Bitmedi daha.
Belli daha görmüyor musun?
Şimdi bakacağız eğer ki babana saydım da sen de yapamadıysan.
Elinde. Anne. Anne bitmedi daha elinde var anne.
Tamam. Yiyemedi ki.
Tamam evet.
Kaybetti.
Ona da bu. Babasına da rujdan yemesini takıyoruz. Ve erikle de bitiriyoruz. Ee, büyük küçük. Kim gönlüne göre göre çekerse ağzında atın arkadaşlar. Cezalara geçiyoruz. Ve çok büyük ceza var. Bana sırtta taşıyacağım avradımı. Şimdi buna da yemenisini takacağız.
Kime?
Sana da takacağız.
Bana niye takın? Ben
Aa,
Şurada.
yaptım mı?
hayır, şimdi sırtımda taşıyacağım.
Hep mi yemen oluyor da?
Hadi elinizi de atın ağzınıza. Yiğit hangisini seçiyorsun annem? Bizimkini seç. Tamam hadi at ağzına. Hadi bitirin. Evet arkadaşlar. Bu şekilde küçük büyük orta yaptık. Şimdi cezamıza geçiyoruz. Sırtta taşıyacağım avradımı.
Ah.
Ee, Resul Bey'e de çekiyoruz.
Ah.
Gel annem. <laughs> Dur. Bağlanacak öyle olmaz.
O.
Ay bağlanacak. Bir, bir dakika duracaksın.
Gıdıklıyorum, gıdıklıyorum, gıdıklıyorum.
Hadi gıdıklamıyorum annem. Kız gibi. Ne utanıyor kız gibi. Dur.
Onu vallahi gıdıklıyor.
Dur.
Boy, elim boynuma değiyor.
Dur, Tamam. Ha, iyice bak.
Alo.
dur dur seninki. Dur bir dakika.
Aleykümselam.
Süzülme lan. Ne süzülüyorum?
Sen neredesin ki?
Yiğit. Abin nasıl olmuş?
Sekizinci caddede mi? Tamam ben seni
Nasıl olmuş?
Ben bardak aldım ki.
arayacağım.
Evet arkadaşlar cezalarını aldılar. Sedat Bey ve Resul Bey evet, sırtımda taşıma.
Sen bir cezanı, sen bir cezanı çek böyle.
Geçen beni taşıyamadı bir dakika. O beni taşıyamadı o günü. Bakın gücüme bakın. Evet. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sayfamızı beğenip takip etmeyi unutmayın.
Ama
Ee, daha çok
Cezalarımız çok
ben olmayın.
çılgın içerikler gelecek.
kötüydü.
Ee, çok eğleneceğiz sizlerle birlikte.
Midem acıyor. Midem.
Gördüğünüz gibi kanalımıza yorum yapın bol bol destek çıkın.
Ah.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Gönderin gelsin, gönderin gelsin. Saat yiğitler Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.